Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere yarım kalan Almanya'nın tarihi videomun ikinci bölümünü anlatacağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Alman İmparatorluğu bin sekiz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz on sekiz. Bilinen modern Almanya on sekiz Ocak bin sekiz yüz yetmiş bir'de Prusya'nın düzenlemeleriyle Versay'da kuruldu. Yeni İmparatorluğu bu hanedan yönetti. Başkent Berlin yapıldı. Yeni İmparatorluk Avusturya'yı toprakları dışında bıraktı. bin sekiz yüz seksen dörtten itibaren Almanya, Avrupa dışında sömürgeler kurmaya başladı. Birleşik Almanya, İmparator birinci William zamanında dış politikasını Almanya'nın güvenli bir pozisyonda durması, güçlü ülkelerle dostluk kurulması, Fransa ile dış politikada uzak durulmaması ve Fransa ile savaştan kaçınılması üzerine kurmuştu. İkinci William zamanında sömürge konusunda diğer Avrupa ülkeleriyle çekişmeye girildi. Bu, Almanya'nın ittifaklarını yenileyememesine neden oldu. Bu esnada Fransa ise Birleşik Krallık ve Rusya ile ittifak kurdu. Almanya ise sadece Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile ittifak kurabildi. Almanya, sömürgecilik politikası gereği Afrika'nın diğer Avrupa ülkeleri tarafından paylaşımına katılmak istedi. Berlin Konferansı ile Avrupa'nın önemli güçleri Afrika'yı paylaştılar. Almanya'nın payına Alman Doğu Afrikası, Alman Kuzeybatı Afrikası, Togo ve Kamerun düştü. Afrika'yı paylaşma mücadelesi Birinci Dünya Savaşı'nı tetikledi. Avusturya Arşidükü Ferdinand'ın yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte suikaste uğraması ile Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Birinci Dünya Savaşı demişken bu savaş için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Savaşta Almanya'nın içinde olduğu İttifak Devletleri savaşı kaybetti. Kasım bin dokuz yüz on sekizde Alman devrimi patlak verdi. İkinci Wilhelm ve tüm prensler tahttaki tüm haklarından vazgeçtiler. Almanya'nın savaş hali Haziran bin dokuz yüz on dokuzda imzalanan Versailles Antlaşması ile sona erdi. Bu, İttifak devletlerinin de mağlubiyeti anlamına geliyordu. Bu antlaşmanın Almanya'yı aşağıladığı düşünülüyordu. Bu daha sonra Almanya'da nasyonel sosyalizmin yayılmasını hızlandırdı. Weimar Cumhuriyeti bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz üç. Alman devriminin başarısının ardından Cumhuriyet ilan edildi. on bir Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Friedrich Ebert devlet başkanı olarak hükümeti kurdu. Daha önce bu iki şahıs bin dokuz yüz on sekiz yılında Almanya Komünist Partisi'ni kurmuşlardı. Alman İşçi Partisi ise Ocak bin dokuz yüz on dokuzda kuruldu. Parti daha sonra adını Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi'ne dönüştürecekti. Tarih yazımı için kullanılan Weimar Cumhuriyeti isminin kaynağı, Birinci Dünya Savaşı'nın yenilgiyle ayrılması sonucu lağvedilen Alman monarşisi yerine Milli Meclis'in yeni anayasayı oluşturmak için bin dokuz yüz on dokuz yılında toplandığı Weimar kentidir. Devlet o dönemde kendini Alman İmparatorluğu olarak adlandırıyordu.
Almanya'da liberal bir demokrasiyi yerleştirmek için yapılan bu ilk girişim yoğun sivil antlaşmazlıkların olduğu bir dönemde rast geldi ve Adolf Hitler'in Nasyonel Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin iktidara gelmesiyle sona erdi. Aslında teknik olarak bin dokuz yüz on dokuz Anayasası İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar yürürlükten kaldırılmadı. Ancak bin dokuz yüz otuz üç yılı itibarı ile Nasyonel Sosyalist Hükümetin politik düzenlemeleri tipik demokratik sistemin mekanizmalarını tahrip etti. O yüzden bin dokuz yüz otuz üç Weimar döneminin sonu olarak kabul edilir. Üçüncü İmparatorluk bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk beş. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz otuz üçte ateşe verildi.
Reichstag.
Bazı temel demokratik haklar hızlı bir şekilde insanların elinden alındı. Meclis Hitler hükümetine yasama ile ilgili tam yetki verdi. Bununla ilgili tasarıyı sadece Almanya Sosyalist Demokrat Partisi reddetti. Komünistlerin geçerli bir tepki vermeleri mümkün değildi. Çünkü milletvekillerin çoğu ya öldürülmüş ya da hapse atılmıştı. Yapılan bu seri değişiklikler tek parti iktidarının doğmasına yol açtı. Bütün endüstri alanları temel ihtiyaçlar dışında savaş, ana ve yan sanayisine hizmet verecek şekilde düzenlendi. bin dokuz yüz otuz altıda Alman askerleri daha önce silahsızlandırılmış bu isimdeki bölgeye girdi. İngiltere Başkanı bu adam bu harekete karşı pasif kaldı. Hitler bundan sonra Büyük Almanya'yı kurmak için hazırlıklara başladı. İki cephede birden savaşmanın zor olacağını anladığı için Sovyetler Birliği ile bu isimdeki anlaşmayı imzaladı. Fakat bu anlaşma daha sonra Almanya tarafından bozulacaktı. Artan karışıklık ortamında Almanya bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'ya girdi. Bunu izleyen İngiltere ve Fransa tarafından savaş deklarasyonları yayınladı ki bu İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması anlamına geliyordu. Almanya Avrupa'yı dolaylı veya dolaysız yoldan işgal etti. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birde Hitler Ruslarla yapılan anlaşmayı feshetti. Doğu cephesini açtı ve Rusya'ya saldırdı. Hemen ardından Japonlar Amerika Birleşik Devletleri'nin bu isimdeki üssüne saldırdı. Alman askerleri hızlı bir şekilde Rus topraklarına girdi. Fakat bu isimdeki savaş, savaşın seyrini değiştirdi. Alman askerleri geri çekilmeye başladı ve Almanya savaşı kaybetti. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Almanya teslimiyetini ilan etti. Hemen ardından Kızıl Ordu Berlin'e girdi. Holocaust on bir milyon insanın ölümüne neden oldu. Bunların altı milyonu Yahudi, üç milyonu Polonyalıydı. Geriye kalan iki milyon insan ise İkinci Dünya Savaşı sırasında öldürülen siviller oldu. Savaş sonunda ise toplam otuz beş milyon insan öldü. Bölünme ve birleşme bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz doksan. Savaş on milyona yakın sivil ve asker Almanın ölümüyle sonuçlandı. Almanya ve Berlin Savaşı kazanan dört büyük devlet tarafından dört işgal bölgesine ayrıldı. Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa işgal bölgelerini birleştirerek yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuzda Federal Almanya Cumhuriyeti'ni kurdular. yedi Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda ise Sovyetler Birliği kendi işgal bölgesinde Demokratik Almanya Cumhuriyeti'ni kurdu. Bu ülkelerden birincisi genellikle Batı Almanya, diğeri ise Doğu Almanya olarak bilinir.
Batı Almanya'da liberal parlamenter cumhuriyet kuruldu. Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile işbirliğine gidilerek pazar ekonomisine ağırlık verildi. bin dokuz yüz ellilerden itibaren ekonomisi hızla gelişti. bin dokuz yüz elli beş yılında NATO'ya katıldı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kurucuları arasında yer aldı. Doğu Almanya ise Sovyetler Birliği ile ilişkilerini geliştirdi. Ekonomi Sovyet sistemine dayanıyordu. Çok geçmeden Doğu Almanya'da ekonomik bakımdan güçlendi. Fakat birçok vatandaş Batı Almanya'nın politik serbestliğine ve güçlü ekonomisine hayrandı. bin dokuz yüz altmış birde inşa edilen Berlin Duvarı ile Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya kaçışlar durduruldu. Berlin Duvarı Soğuk Savaş'ın simgesi haline geldi. Her nasılsa Batı ve Doğu Almanya arasındaki gerilim, Batı Almanya Başbakanı bu kişinin doğudaki Almanların batıya göç etmesiyle ilgili yasayı çıkarması ile bin dokuz yüz yetmişlerde azalmaya başladı. Özellikle bin dokuz yüz seksen dokuzun yazında Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya göç arttı. Bu yeniden birleşmeyi hızlandırdı. Sonuçta iki ülke birleşti. Başkent Berlin oldu. Birleşmeden beri Almanya, NATO ve Avrupa Birliği içinde oldukça önemli rol üstlenmeye başladı. Evet arkadaşlar, Almanya'nın tarihini anlatmış bulunmaktayım. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.